Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir eğitim videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bu eğitim videomuzda C N C işleme merkezlerini öğreneceğiz. C N C işleme merkezi. C N C işleme merkezleri prizmatik iş parçalarının işlenmesi için tasarlanmış takım tezgahlarıdır. Aslında bu tezgahlarda yapılan talaş kaldırma işlemi freze tezgahları ile benzerlik göstermektedir. Bu tür tezgahlara işleme merkezi denilmesinin nedeni frezeleme işleminin dışında delme, delik büyütme, kılavuz ve rayba çekme, diş açma ve benzeri pek çok işlemin bu tezgahlarda yapılabilmesidir. Yani bu tür C N C tezgahlarında iş parçasının üzerindeki her türlü işlem tek bağlamada yapılabilmektedir. C N C işleme merkezinin kısımları. C N C işleme merkezinin başlıca kısımları şunlardır. Gövde, tezgah meli, tezgah tablası, takım magazini, kontrol ünitesi, koruyucu kapılar ve talaş konveyörü. Gövde. C N C işleme merkezlerinin gövdeleri dökme demirden yapılır. Yatay ve düşey üniteler üzerinde kayıtlar bulunur. Kayıtlar sertleştirilmiş ve raspalanmıştır. İşleme merkezlerinde lineer ve kutu kızak sistemleri kullanılır. Yüksek hız gerektiren tezgahlarda lineer ya da diğer bir ifadeyle masuralı tip kızaklar kullanılır. Kutu tipi kızaklar ağır kesme koşulları ve vuruntulu çalışmalarda tercih edilir. Bu tür kızaklarda kızaklar kayıtlar üzerindeki ince bir yağ filmi üzerinde hareket eder. Yağ filmi üzerine gelen yükleri kayıt yüzeyine eşit olarak dağıtır. Bu tür kızaklar fazla bakım gerektirmedikleri için tercih edilmelerine rağmen eksenel hareketleri lineer kızaklara göre daha yavaştır. Bu tür kızaklar fazla bakım gerektirmedikleri için tercih edilmelerine rağmen eksenel hareketleri lineer kızaklara göre daha yavaştır. Özellikle seri imalat, kalıp ve benzeri işlemelerde lineer kızaklı tezgahların hızlarından dolayı tercih edilmeleri daha akılcı olur.
C N C işleme merkezlerinin gövde yapılarında aşağıda görüldüğü gibi farklı konfigürasyonlar uygulanmaktadır. Şekillerde görüldüğü gibi dik işleme merkezlerinde C ve L tipi gövde konfigürasyonları kullanılır. C tipi gövde yapılarında tezgahın çalışma alanı sınırlı olduğundan özellikle eğitim amaçlı ve küçük kapasiteli tezgahlarda bu tür yapı tercih edilir. L tipi gövde yapısı ise çalışma alanı geniş olan endüstriyel tip işleme merkezlerinde tercih edilen gövde yapısıdır. Aşağıda yatay işleme merkezlerindeki iki farklı gövde yapısı görülmektedir. Tezgah mili. C N C işleme merkezlerinde kesici takımın dönme hareketini sağlayan kısmına tezgah mili ya da iş mili denir. Tezgah mili motordan aldığı dönme hareketini kendisine bağlı olan ve uç kısmında bulunan kesici takıma iletir. Bu yüzden kesme esnasında oluşan kuvvetler doğrudan tezgah milini etkiler. Bu kuvvetler tanjant kuvveti, besleme kuvveti ve radyal kuvvetlerdir. Tezgah miline hareket veren motor çeşitleri alternatif akım ve doğru akım motorlarıdır. Bugün C N C tezgahlarının çoğunda doğru akım motorları kullanılmaktadır. Bunun nedeni devir sayısı kontrolünün voltaj girişi değiştirilerek ayarlanabilmesidir. Tezgah milinin eğilme ve burulmaya karşı dayanıklı olması, aynı zamanda ekseni boyunca etki eden tüm eksenel kuvvetlere dayanacak sağlamlıkta olması gerekir. Bu nedenle tezgah mili çok iyi yataklanmalı ve titreşimi absorbe edecek özellikte dizayn edilip montajı yapılmalıdır. Yeterli olmayan yataklama yalnızca boyutsal hatalara değil, aynı zamanda bozuk işlenmiş yüzey kalitesi ve titreşimlere neden olur. Tezgah tablası. İş parçasının üzerine bağlandığı ve yatay olarak eksenel yani X ve Y hareketlerini yapan tezgah elemanıdır. Tezgah tablasının hareketleri kayıt kızak sistemleri ve bilya vidalı miller yardımıyla gerçekleştirilmektedir. İşleme merkezlerine ait C N C programları yazılırken eksen hareketlerini kesici takım yapıyormuş gibi düşünülür ve program buna göre yazılır. Tezgahın konstrüksiyonuna dikkat edecek olursak aslında kesici takımın bağlı bulunduğu tezgah mili gövdeye sabittir. Yani gerçekte kesici takım X ve Y eksenlerinde hareket etmez.
Ancak bu hareketi gerçekte aksi doğrultularda tezgah tablası yapar. Böylece de kesici takım hareket ediyormuş izlenimini bize verir. Aşağıdaki resim dikkatlice incelendiğinde bu durum daha net anlaşılmaktadır. Şimdi şekilleri dikkatlice inceleyelim. C N C programı yazılırken kesici takımın X ekseninde sağa doğru olan hareketi X artı ile gösterilmektedir. Ancak tezgahımızın tablasını dikkat edecek olursak, tablanın sağ tarafına doğru olan hareketler eksi olarak gösterilmiştir. Sol tarafına doğru olan hareketler ise artı olarak gösterilmiştir. C N C işleme merkezlerinde kesici takımların üzerine yerleştirildiği ve gerektiğinde takımın değiştirilmesini sağlayan düzeneklere magazin denir. Magazinlere tezgahın özellik ve kapasitesine göre on iki, otuz iki ve daha fazla sayıda kesici takım bağlanabilir. Fazla sayıdaki kesici takımlar için zincir tipi magazinler kullanılır. Kontrol ünitesi, C N C işleme merkezinin kumanda edildiği, C N C programının manuel olarak yazıldığı ve işletildiği, tezgaha ait sistem ve parametrik bilgilerin bulunduğu ünitedir. Kontrol üniteleri iki ana bölümden meydana gelir. Birinci bölüm, tezgah hareketleri ile ilgili düğme, switch ya da butonların bulunduğu bölümdür. İkinci bölüm ise alfabetik ve nümerik tuşların bulunduğu bölümdür. Bu bölümde bulunan tuşlar tıpkı bilgisayar klavyesindeki tuşlar gibidir ve aynı amaçlarla kullanılır. Yani program yazma, düzeltme, sistem parametrelerine ulaşma ve benzeri amaçlar için kullanılırlar. Genel olarak kontrol ünitelerindeki düğme ve switchlere hard keys, alfabetik ve nümerik tuşların bulunduğu bölüme ise soft keys adı verilir. C N C işleme merkezi çeşitleri. Başlıca C N C işleme merkezi çeşitleri: C N C düşey işleme merkezi, C N C yatay işleme merkezi, çift kolonlu C N C işleme merkezi, C N C yatay delik tezgahı. C N C düşey işleme merkezi en çok ve yaygın olarak kullanılan C N C işleme merkezi türüdür.
Adından da anlaşılacağı gibi tezgah iş mili ekseni yani Z ekseni düşey pozisyondadır. Bu tür takım tezgahlarında X, Y ve Z olmak üzere üç temel eksen bulunur. Yatay işleme merkezi. Bu tür işleme merkezlerinde tezgah iş mili yatay pozisyondadır. Özellikle prizmatik iş parçalarının yan yüzeylerinin işlenmesinde kullanılırlar. Genellikle çift paletlidirler. Birinci palette iş parçası işlenirken ikinci palete iş parçası bağlanarak ön hazırlık yapılır. Böylece iş parçasının çözülme ve bağlanması esnasındaki zaman kayıpları ortadan kaldırılmış olur. Çift kolonlu C N C işleme merkezi. Büyük boyutlu ve ağır iş parçalarının işlenmesinde kullanılırlar. Bu tür C N C tezgahlarında iş parçası kesici takım altında doğrusal olarak hareket eder. Ancak çok büyük boyutlu olanlarda ise kolonlar hareket etmektedir. C N C yatay delik işleme tezgahları. Yüzey ve delik işleme amacıyla kullanılan ağır hizmet C N C takım tezgahlarıdır. Aynı zamanda bu tür tezgahlara Borvek tezgahları da denilir. Bu tür tezgahların çift iş mili olan türleri de mevcuttur. Böylece bu eğitim videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni eğitim videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.